Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda müşterimiz bizi abi şifreyi herkes öğrenmiş, şifreyi değiştirmek istiyoruz dediler. Görüntülü diyafon audio dış panel şifresini nasıl değiştiririz? Sizlere bugünkü videomuzda bunları öğreteceğiz arkadaşlar. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Yaklaştıralım abi kamerayı. Arkadaşlar dış panelimiz bu. Ee, burada menüye girmemiz gerekiyor. Bunu da girerken yıldız kare doksan dokuz doksan dokuz yapıyoruz arkadaşlar. Bu menüye girme şifresidir. Burada blok numarası yazıyor. Blok numarası burada bir geçiyoruz. Kapı numarası burada bir, onu da geçiyoruz. Burada yüz elli daireye kadar kodlanmış. Burada zaten sekiz daire var. Burada kullanım şifresi geliyor. Biz burada bunu bin dört yüz elli üç yapacağız. Kareye basıp onaylayacağız arkadaşlar. Bu şekilde şifremizi değiştirmiş olduk. Şimdi testini yapacağız. Çift yıldız. Bu şekilde kapı şifremizi değiştirdik. Kapımızı da açtık arkadaşlar. Bina sakinleri şifreden dolayı şikayetçiydi. Herkes ezberlemiş abi, önüne gelen kapıyı açıp içeri giriyor dedi. Bugünkü videomuz böyle kısa oldu arkadaşlar. Belki sizlere bir faydamız olabilir diye bu videoyu çekme gereği duyduk. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.